Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir GTA Online videosundan daha merhabalar. Evet, bugün başta da yazdığı gibi GTA 5 Online'a tek kişilik haritaya nasıl geçeceğinizi göstereceğim. Ama ondan önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Çünkü 1000 abone az kaldı. Bunu da bir belirtmek istedim. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar, ben videodan önce bir göz attım, başka taktik var mı diye. Onların hepsi çoğu bilgisayar için. Ben de PlayStation'dan çekiyorum ama bunların anlatacağım taktik bütün platformlarda geçerli. Bu taktik zaten bana ait. Birçoğunuz da belki biliyordur. Şimdi ne işe yarar bu tek kişilik harita, ondan bahsedeyim. Mesela benim haritam şu an burada 18 kişi yazıyor, görüyorsunuz. Bu 18 kişiden ben gitsem orada şirket görevi yapsam beni direkt alırlar. Direkt o kargomu çalma ihtimalleri var. O yüzden bütün param boşa gidecek. Biz de bu riski önlemek için arkadaşlar tek kişilik haritaya da invite only haritalara gitmeyi tercih ediyoruz. Peki bu haritalara nasıl gidebiliriz? Şimdi öncelikle PlayStation'dan oynuyorsanız Options tuşuna basın. Buradan online falan filan var. Şimdi böyle görebilirsiniz. Şimdi biz mesela diyelim şuna geçelim. Şu karaktere geçelim. Tamam mı? Mesela yükleniyor şu an. Şimdi buradan Story moda geçmeniz lazım. Ama bu bütün platformlarda olur. Bu zaten benim kendi bulduğum bir tane taktiğim. Belki siz de biliyorsunuzdur. Bilmiyorum. Şimdi buradan Join Friend dediğinizde arkadaşınızın haritasına katılırsınız. Play GTA Online'a basıyoruz bir kere. Ve burada Go dediğinizde arkadaşlar sakın buna basmayın. Public'e gidersiniz. Yani public ne demek? 25-30 kişinin olduğu haritaya gidersiniz. Invite Only ne demek? Bu da tek kişilik harita ama adında yazdığı gibi sadece sizin invite'ınızla arkadaşlarınız gelebilecek. Arkadaşınızı tek kişilik harita oynamak istiyorsanız da bunu seçebilirsiniz. Burada Crew haritası olsun, şey olsun ama biz buradan Solo Session'ı seçeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen bakalım olmuş mu diye. Evet, <laughs> solo harita, tek kişiyiz. Sonunda başardık. Arkadaşlar bu şekilde Heist'tir. Heist görevinin setup'ıdır. Şudur budur. Şirket işidir. Her şeyi bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Daha fazla GTA 5 Online istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.